Tevfik Kadan, ABD'nin hedefine.
Evet, sevgili Deniz Çağlayan, öncelikle iyi yayınlar diliyorum. Tabii izin verirseniz kısaca bir son sunulan tasarıyı aktarmış olalım.
Hı hı.
Bu tasarı öncelikle ABD Temsilciler Meclisi'ne Cumhuriyetçi Parti üyeleri tarafından, yani Trump'ın partisi tarafından verildi. Biliyorsunuz hem Temsilciler Meclisi'nde hem Senato'da zaten Cumhuriyetçilerin liderliği var, üstünlüğü var. Dolayısıyla Temsilciler Meclisi'nde kabul edildikten sonra Senato'ya gitme ihtimali yüksek.
Geçecek.
<clears throat> Tasarının tam adı 2025 Amerikan, Helen, İsrail, Doğu Akdeniz Terörle Mücadele ve Deniz Güvenliği Ortaklığı Yasası. Geniş bir yasa, çok sayıda yeni işbirliği mekanizması öneriyor. Özetle ABD, İsrail, Yunanistan ve Güney Kıbrıs arasında Doğu Akdeniz'de bir güvenlik altyapısı oluşturulmasını, stratejik angajmanın genişletilmesini, ortak tatbikatların artırılmasını, terörle mücadele işbirliğinin derinleştirilmesini, eğitim programlarının çeşitlendirilmesini, sınır ve deniz güvenliği yatırımlarının teşvik edilmesini, istihbarat paylaşımının artırılmasını ve deniz alan farkındalığı yaratılmasını öngörüyor bu tasarı. Buna dair, burada saydığım maddelere dair ayrıntılı planlamalar yapılmış. Burada dikkat çeken bazı maddeler var. Örneğin Güney Kıbrıs Rum yönetimine silah ambargosu engellemelerinin tamamen kaldırılması isteniyor. Biliyorsunuz 1987 yılından bu yana 33 sene boyunca Amerika Birleşik Devletleri Güney Kıbrıs Rum yönetimine bir <clears throat> askeri ambargo uygulamıştı. İlk kez bu ambargoyu 2020 yılında kaldırdılar. Fakat bir yıllığına kaldırmışlardı ve kaldırırken de dediler ki iki tane şart koydular. Rum yönetimi her yıl Ruslara hava sahası ve limanlarını kapatacağına dair söz verdi ve bunun yanında kara para aklama konusunda bazı finansal Dışişleri Bakanlığı'na sunması istendi. Bu iki şartı karşıladığı sürece birer yıl boyunca uzatılacağı ifade edilmişti. 2020 yılında bu ambargo kısmen kaldırıldı. 2022 yılında biraz daha silah satış kapasitesi genişletildi. Sonra 2023 ve 2024 yıllarında birer yıl daha uzatıldı bu ambargonun kaldırılması kararı. Şimdi bu tasarıyla birlikte deniliyor ki Güney Kıbrıs Rum yönetiminden biz böyle şartlar istemeyelim, engeller koymayalım, silah satışının önündeki tüm engelleri tamamen kaldıralım ve istediğimiz gibi Güney Kıbrıs Rum yönetimini eğitip donatabilelim. Bunun önünü açalım deniliyor. Bunun yanında Girit'te biliyorsunuz ABD'nin kullandığı bir Suda askeri üssü var. Aslında Amerikan uçak gemilerinin yanaşabileceği tek derin deniz limanı burası Akdeniz'deki.
Bu bakımdan kritik bir üs. Suda üssünün yine genişletilmesi, bazı eğitim merkezlerinin burada oluşturulması ve Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum ordusunun ve tabii İsrail'in Suda üssünde eğitimlerinin icra edilmesi gibi maddeler var. Aynı zamanda bu işbirliğini resmi bir mekanizmaya dönüştürüyorlar. Yani bu gayri resmi mekanizma zaten vardı. Ancak şimdi bu tasarıyla deniliyor ki parlamentoda bir Doğu Akdeniz İşbirliği grubu oluşturalım. <clears throat> Bu işbirliği grubuna 6 tane Temsilciler Meclisi'nden, 6 tane de Senato'dan üye gelsin. Bu 12 kişi her yıl en az 2 kere olmak üzere Güney Kıbrıs'taki, Yunanistan'daki ve İsrail'deki muhataplarıyla görüşmeler yapsın. Sadece yasama organında bu işbirliği grubunu oluşturmayalım, aynı zamanda yürütme organında da bunu oluşturalım. Yani Dışişleri Bakanlığı ve İç İşleri Bakanlığı Amerika'da bunlar bir grup oluştursun. Yine buralara gerekli görevlendirmeler yapılsın ve bu diğer üç ülkedeki muhataplarıyla her yıl en az 2 kere bu görüşmeleri yapsın. Bu işbirliği mekanizması ile birlikte biz Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarını özetle kontrol edelim deniliyor. Yani Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de sıkıştırılması projesinde daha önce kurulmuş üçlü, dörtlü, yedili mekanizmalar vardı. Bu mekanizmalar işte ABD, İsrail, Güney Kıbrıs bir mekanizma, ABD, İsrail, Güney Kıbrıs, Yunanistan bir mekanizma, Doğu Akdeniz Gaz Forumu 7 ülkenin oluşturduğu bir mekanizma gibi. Bu mekanizma şu an artık resmi bir ittifak haline dönüştürülüyor ve tamamıyla Güney Kıbrıs ve Yunanistan'ın silahlandırılmasını, eğitilmesinin, donatılmasının önündeki bütün engeller kaldırılıyor. Bu tasarının önemi bu. Tabii bu tasarının bir de anlamını konuşmamız gerekir. <clears throat> Aslında ona daha geniş perspektifte bakmak iyi olacak. Biliyorsunuz bu işin başı aslında 1947 yılında Telegram'a dayanır. Yani Sovyetler Birliği'nde o dönemin görevli Sovyetler elçisi, Amerika'daki Amerikan elçisi Sovyetler Birliği'ndeki George Kennan isimli diplomat 17 sayfalık bir mektup yazdı Dışişleri Bakanlığı'na. Bu tarihteki meşhur Long Telegram, uzun telgraf. Bu X Telegram adında o dönemde yayımlanmıştı. Bu Long Telegram'da özetle George Kennan diyordu ki eğer Sovyetler Birliği'ni çökertmek istiyorsanız onun genişlemesinin önüne set çekmeniz lazım. Bir bariyer çekmeniz lazım. Çünkü komünist devletler genişleyemezlerse daralırlar ve çökerler. Ve containment teori, yani çevreleme teorisini ilk defa 1947 yılında bu 17 sayfalık mektubunda dile getirmişti. Bu Amerika'da karşılık buldu.
Ve çok kısa bir süre sonra İngiltere'den Churchill de Amerika'ya gitti ve ilk defa burada bir üniversitede demir perde kavramını kullandı. Bu çevreleme politikasının amacı neydi? Eğer biz Sovyetleri denizlerden mahrum edersek, açık denizlere çıkmasını engellersek Sovyetler Birliği genişleyemez. Genişleyemeyen kuvvet zaman içerisinde daralmaya başlar ve çöker. Hakikaten bu işledi. Sovyetler Birliği'ni karaya hapsettiler. Bunun için bir jeopolitik eksen çizmişlerdi. Bu nereden geliyordu? Daha Anglo-Sakson dünyadan başlayın. Avustralya'dan İngiltere'ye, oradan Avrupa'dan Türkiye'ye, İran'a, Afganistan'a, Çin'e kadar uzanan bir jeopolitik aks çektiler ve bu jeopolitik eksenin içerisinde Sovyetler Birliği'ni kıtaya hapsetmişlerdi. Ama bu çektikleri jeopolitik eksen zaman içerisinde kırıldı. Zincir bir yerde kırılmaya başladı. Önce Laos'ta, Vietnam'da devrimler oldu. Ardından Afganistan'da biliyorsunuz Amerika kaybetti. İran'da 1979'da İran İslam devrimi gerçekleşti. Çin'de büyük bir atılım oldu. Çin, Afganistan, İran, Türkiye bunlar Amerika'nın büyük müttefikleriydi. Afganistan ve İran aslında İran Şahı Amerika'nın en büyük müttefiklerinden biriydi. Ama bu jeopolitik eksen kırıldı. Şimdi Amerikan derin devleti ya da Amerikan aklı diyor ki biz bu eksen madem kırıldı o zaman diyor hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Yani biz bu ekseni biraz daha geriye çekeriz. Bu bizim hattımızdan çıkan ülkeleri de bu kapanın içerisine alırız ve onları da karaya kapatırız. Ne oldu? Bu sefer eksen Yunanistan'dan geliyor, Güney Kıbrıs'tan İsrail'e, oradan Hindistan'a kadar uzanıyor. Yani düne kadar Sovyetler Birliği'ni karaya kapatan eksene içine bugün Türkiye, İran, Afganistan ve Çin gibi ülkeleri de dahil etmeye çalışıyor Amerika.
Yani yeni bir çevreleme politikası diyoruz buna.
Evet ve çevreleme politikasının bu kez hedef aldığı ülkelerin içerisinde Türkiye'de var, kapana kıstırılmak istenen ve bugün kurdukları bu jeopolitik eksenin işte cephelerinden birini de bu tasarıyla aslında resmi bir ittifaka çevirmiş oluyor.
Sayın Kadan, zamanımız çok dar olduğu için sizden manşeti rica edeceğim.
Evet, manşet şu, yani Doğu Akdeniz'de Türkiye karşıtı tasarı ABD Kongresi'ne geldi. Önümüzdeki dönem bu onaylanacak. Bu tasarının doğrudan hedefi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Hedef Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ve Rusya'nın açık denizlerden ve Doğu Akdeniz'den mahrum edilmesidir. Buna karşılık da Türkiye Devleti'nin proaktif davranarak Doğu Akdeniz'deki deniz yetki alanlarına sahip çıkması, Libya Anlaşması'yla ortaya çıkan deniz alanlarında sismik sondaj faaliyetler yürütmesi, bir an önce münhasır ekonomik bölgesini ilan etmesi, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyaya tanıtmak için hamleler yapması, gerekirse birkaç sondaj gemisini KKTC'ye vererek onun bayrağıyla Doğu Akdeniz'e çıkarması, Doğu Akdeniz'de Rusya gibi, İran gibi, Çin gibi devlerle ortak tatbikatlar planlaması ve Doğu Akdeniz, Doğu Akdenizlilerindir mantığıyla burada Amerikan jeopolitik eksenine karşı ayrı bir güç odağı oluşturması gerekiyor. İşin özeti budur.
Çok çok teşekkür ediyorum.